Peki hemen bir iki tane daha var. Onları da yaptığım en iyi şey evlenmekti demiş hayatında.
I have done was to get married. That's what you said, right?
I did say that, and I do feel that way.
Evet, bunu söyledim ve öyle hissediyorum.
Yes.
Ya bu ne kadar güzel bir şey. Yani ben çok seviniyorum.
Wonderful.
Yani biz çok seviniyoruz böyle bir şeyleri ondan duyunca.
So happy to hear this from you.
Oh, thank you. I'm glad.
Nedense hep böyle bir Amerikalı aktör olunca bir şey olunca sanki daha farklı bir hayat, daha farklı işte böyle.
When you're an American actress, people expect something different. So hearing this from you is interesting.
I agree. I've been with him since I was 18, and I'm 25, so that's 7 years already.
18 yaşımdan beri eşimleyim, yani 25 yaşındayım. Şu an 7 yıldır birlikteyiz.
Ha 7 yıldır. Eşiyle tanıştığında ne iş yapıyormuş kendisi?
What were you doing when you met your husband?
I was on a sitcom. Do you have those here? Sitcoms. I was on a sitcom in New York with Kelly Ripa. Don't know if you know who that is. And he played himself on an episode of that show, and we met each other, and it was sort of, I fell in love with him at first sight.
Ben New York'ta bir sitcom çekiyordum.
Hı hı.
O da geldi, kendisini oynadı ve de yani görür görmez aşık oldum zaten kendisine.
Peki böyle romantik bir an mıydı?
Was that a romantic moment, a romantic introduction?
Romantik bir tanışma mıydı? Yani hayallerindeki tanışma oldu mu yani?
Yeah.
Was it the introduction of your dreams?
Well, I met him at work, but it was really the sort of the first time he accidentally touched my back. I felt electricity go through my body.
Yani sonuçta işteydik, çalışıyorduk ama
<laughs>
Evet.
şöyle kazara sırtıma dokunduğunda hakikaten her tarafımın ürperdiğini hissettim.
Yeah.
Vay. Evet. Arkadaşlar demek bu iş sırttan oluyor biraz. Yani o sırta dikkat etmek.
The back that matters, I guess. We should be careful about the back.
Sırta dikkat etmek lazım.
Hayır, sırta dokunmaktan oluyor.
Sırta dokunmaktan oluyor.
Evet.
Evet. Ben de hep böyle sırtı açık severdim.
Yeah.
Bugün kapalı giyinmişim.
You know, we talk about back, but I.
Evet. Peki. Peki.
Okay.
Dövmelerinden bize biraz bahsedebilir mi? Kaç tane dövmesi var?
Tattoos. Can you talk about your tattoos? How many do you have?
I believe I have 8. I've lost track, but I believe I have 8.
Artık takip edemiyorum ama galiba 8 oldu.
Hı hı. Ha bilmiyor da kaç tane dövmesi olduğunu ya.
You don't really know how many you have.
Öyle mi?
I haven't counted them lately, but I think it's 8.
Son zamanlarda sayamadım ama galiba 8 tane var.
8 tane var. Bizim görebileceğimiz yerde bir tane herhalde burada var.
Anywhere where we can see, I guess.
Bir Fahrettin.
On my, can you see? That's an adapted Shakespeare quote from King Lear.
Bu Kral Lear'den bir alıntı, Shakespeare'in Kral Lear'inden.
It's a little pretentious, but I was like 19 when I did that. And then
Biraz fazla iddialı bir laf ama 19 yaşında falandım bunu yaptırdığımda.
Evet.
I have both ribs, poems on both ribs.
You have what on both?
Poems, poetry.
Her iki kaburga kemiklerimin üzerinde de şiirler var.
Bize paylaşabilir mi kaburga kemiği üzerindeki
Can you share those?
I'd have to pull my dress over my head.
şiirleri? Şiirleri sadece.
Hayır, elbisemi çıkarmam gerekir.
İşte tamam paylaşabilirim zaten yani evet.
That's okay. That's what we meant by share.
Bizim...
Bizim de kameraları kapatmamız gerekiyor. Çok önemli bir durum yok yani.
And we'll turn off the camera.
Evet.
That's okay.
Yani.
Peki, Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye ile ilgili kafasında bir imaj, herhangi bir şey var mıydı?
Before you came to Turkey, did you have any image in your mind about Turkey?
Well, I imagine because being an American, you're not exposed to other cultures and you don't really understand what other places are like until you tour them. And I imagined that it was much more remote. I didn't expect it to be such a busy, functioning city. There's a lot of people here and a lot of there's a big industry, and I didn't realize that.
Hı hı.
Şimdi Amerikalı olunca tabii diğer kültürlere fazla maruz kalmıyorsunuz. Böyle bazı gerçek dışı intibalar olabiliyor kafanızda değişik ülkeler hakkında. Bu kadar yakın olduğunu farkında değilim. Daha uzakta bir yer sanıyordum. Sonra bu kadar yoğun, meşgul bir şehir olduğunu da bilmiyordum. Bayağı yani ciddi bir endüstriniz var burada.
Evet, ciddi bir endüstrimiz var.
Yes, we have a serious industry here.
Dünyaca aslında bilinmesi gereken çok misafirperver bir halkımız var.
In fact, they're a very, very hospitable people.
Önce onu bilmesini isteriz.
We would like that to be known the world.
Şundan dolayı bu böyle kendi kendimizi övüyoruz diye bir laf değil.
And we're flattering, it's not like we're flattering ourselves.
Onu bir söylersen seviniriz. Sadece şundan dolayı söylüyorum.
Mistaken. The only reason I'm saying is that
Gerçekten de kimin kapısını çalsanız, zorda kaldıysanız, özellikle de yabancıysanız,
no matter whose door you ring, in a difficult situation, especially if you're a foreigner,
ellerinden gelen her şeyi yaparlar.
they'll do everything they can for you.
Yani sizi... <laughs> Ya arkadaş bir gülmeyin işte, güzel güzel anlatıyoruz.
Ya sen de beyaz <laughs> bunu Megan için söylüyorsun yalnız bu
Bir dakika. Bunu Megan için yok, Megan için de demiyoruz da yabancı birisi için diyoruz ya.
<laughs>
For anyone foreign, really, not
Ama tabii durum Murat'ın söylediği gibi yani Megan Fox çalınca kapıyı başka bir durum olabilir yani.
Yani böyle şey.
Also rings the door, it may be a bit different.
Evet. Pardon, bir şey söyleyecekse evet.
If you were going to say something, please go ahead.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.